Bakterilerin fizyolojileri. Bakteriler, çevrelerinde yaşayabilmek için çeşitli fizyolojik özelliklere sahiptir. İşte bakterilerin bazı önemli fizyolojik özellikleri. Birinci metabolizma, bakteriler, enerji elde etmek için farklı metabolik yollar kullanabilirler. Fotosentetik bakteriler, güneş enerjisini kullanarak kendi besinlerini üretebilirken, kemosentetik bakteriler kimyasal maddelerden enerji elde ederler. Heterotrofik bakteriler ise organik maddeleri enerji kaynağı olarak kullanır. Ayrıca, bazı bakteriler de anaerobik solunum veya fermentasyon yoluyla enerji üretebilirler. İkinci solunum, bakteriler, enerji üretmek için solunum süreçlerini kullanır. Aerobik solunum, oksijen kullanarak organik maddeleri tamamen parçalayarak enerji üretir. Bunun yanı sıra, farklı koşullarda yaşayan bazı bakteriler, nitrat, sülfat veya karbondioksit gibi alternatif elektron alıcılarını kullanarak farklı solunum yolları da sergileyebilirler. Üçüncü beslenme, bakteriler farklı beslenme şekillerine sahip olabilirler. Fotoautotrofik bakteriler, güneş enerjisi kullanarak inorganik bileşikleri karbon kaynağı olarak kullanır. Örnek olarak fotosentetik siyanobakteriler verilebilir. Kimyoautotrofik bakteriler, kimyasal enerjiyi kullanarak inorganik bileşikleri karbon kaynağı olarak kullanır. Heterotrofik bakteriler ise organik maddeleri karbon ve enerji kaynağı olarak kullanır. Dördüncü reprodüksiyon, bakteriler hızlı ve etkili bir şekilde üreyebilirler. Çoğu bakteri bölünerek çoğalır. Tek hücreli oldukları için hızla büyüyebilirler ve uygun koşullarda birkaç saat içinde popülasyonlarını artırabilirler. Bazı bakteriler aynı zamanda konjugasyon adı verilen gen transferi yöntemiyle genetik materyal alışverişi yapabilirler. 5. Antibiyotik direnci, bakteriler doğal olarak antibiyotiklere dirençli olabilir veya zamanla direnç geliştirebilirler. Bu direnç, genetik mutasyonlar veya plazmidler yoluyla elde edilebilir. Antibiyotik direnci, bakterilerin hayatta kalma avantajı sağlayabilir ve tıbbi tedavilerde zorluklar yaratabilir. 6. Ekstrem koşullara uyum, bazı bakteriler, aşırı sıcaklık, asidik veya alkali pH, yüksek tuz konsantrasyonları gibi zorlu çevresel koşullara uyum sağlayabilir. Bu tür bakteriler ekstremofiller olarak bilinir ve termofilik, asidofilik, halofilik gibi özelliklere sahip olabilirler. Bakterilerin çeşitli fizyolojik özelliklerinden sadece birkaç örnektir. Bakteriler, geniş bir çeşitlilik gösterir ve farklı türler farklı fizyolojik yeteneklere sahip olabilirler.